Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Chiliz'i yorumlayacağız. Chiliz'de son durum nedir? Artar mı, azalır mı, ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar Chiliz için çok önemli bir noktayı almak üzereyiz. Yani hedeflerimize birer birer gidebileceğimiz bir noktayı almak üzereyiz. Hemen videoya başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu heyecanla anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir yapı vardı. To- Tobo vardı burada. Ters omuz baş omuz formasyonu. Bakın ters omuz baş omuz formasyonu var ve biz bunu sıfır nokta kırk dokuz üzerinde kaldığımız sürece alıyor gibi gözüküyoruz. Bakın sıfır nokta kırk dokuz üzerinde kaldığımız sürece bu Tobo formasyonu çalışır arkadaşlar ve şu anda sıfır nokta elli üzerindeyiz. Çok güzel, yani çok güzel. Umarım ki tek istediğim şey şu arkadaşlar. Buradan geri fitil olarak dönmesini istemiyorum. Bakın burada yaptığı fitil olarak gidip geriden alta kalmasını istemiyorum. Chiliz yeniden bu hareketi yapmazsa saat on dokuz kapatmasında yeniden bu seviyelerde sıfır elli üzerinde kalmaya devam ederse arkadaşlar Chiliz'de biz gerçekten roketleri hazırlayabiliriz. Roketleri hazırlama evresine geçebiliriz. Bakın arkadaşlar şuradaki Tobo formasyonunun hedefini de sizlere göstereceğim. Hemen burada Tobo formasyonunun hedefine baktığımız zaman da sıfır nokta altmış dolar seviyelerine kadar gitme potansiyeli olduğunu görüyoruz. Yani sıfır nokta altmış dolar gerçekten önemli bir seviye olduğunu söylemiştik ve asıl trendin döndüğünü ise bu nokta gösterecekti bize. Neden bu nokta gösterecekti? Bakın buradan oluşan bir çanak formasyonu olacak. Böyle bir çanak formasyonu olacak. Eğer ki sıfır nokta altmış formasyonunu da alırsa bu da demek oluyor ki arkadaşlar yani sıfır nokta altmış seviyesini de kırdığı takdirde artık Chiliz'i kimse tutamaz. O kadar söyleyeyim size arkadaşlar. sıfır nokta altmış seviyesini de alırsa Chiliz'de hedefler sıfır nokta sıfır seksen iki dolar seviyelerine kadar gitme potansiyeli olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında şöyle bir çanak formasyonu oluşuyor. Yani Chiliz'in önü çok açık. Umarım ki şu seviyeleri alır. Hatta ben arkadaşlar yani Chiliz'in yöneticilerinin yerinde olsam şu an bir haber açıklardım. O kadar derecede yani kritik bir yerde. Bunun da diğer bir nedenini anlatacağım şimdi sizlere. Aynı zamanda R S I elli desteğini almış bulunmaktayız. Bu da harika, bu da harika. Hemen arkadaşlar ben Chiliz'de bir farklı bir grafik çizdim. O grafiğe geçelim birlikte. Chiliz'de arkadaşlar çok önemli bir lokasyonu almış bulunmaktayız. Bakın bu, bu formasyonun adı düşen kamadır arkadaşlar. Düşen kamada e, hareket şöyledir. E, kamaya çarpa çarpa ilerler arkadaşlar. Yani bir üst band, bir alt band şeklinde değerlendirir. Daha sonrasında arkadaşlar biz kamanın kırılımını görmek üzereyiz. Bakın onu göstereceğim size. Düşen kamayı bakın kırmış gibi duruyoruz. Umarım ki bu fitil olarak bakın burada yaptığı gibi gidip geri dönmez. Tek isteğim bu yani on dokuz kapatmasını şu seviyeler üzerinde kalırsak sıfır nokta sıfır elli beş yüz herhalde bu. Hatta şöyle bir işaretleyelim. Bir de uzatalım bakalım. Evet, şu seviyeler üzerinde kalmaya devam edersek sıfır nokta elli sıfır nokta beş yüz iki seviyesi üzerinde kalmaya devam edersek arkadaşlar sıfır nokta beş yüz iki seviyesi üzerinde kaldığımız takdirde biz yeniden Chiliz'de roketleri bağlarız. Çünkü bu düşen kamayı yani biz kıracağız ve hedefimiz nasıl olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kamanın boyu kadar bir hedef belirleyeceğiz.
Kamanın derinliği kadar bir hedef belirleyeceğiz. O da yaklaşık olarak sıfır nokta sıfır yetmiş yedi. Evet bakın eski bir direnç alanına geliyor zaten. Hemen şuradan bakın. Bunu da çizerim. sıfır nokta sıfır yetmiş. Evet şunu biraz oynatacağız. sıfır nokta sıfır yetmiş altı doksan beş aralığına kadar gitme potansiyeli olduğunu gösteriyor. Şu kamayı aldığımız takdirde, şurada bir kırılımı gördüğümüz takdirde Chiliz'de yeniden roketleri bağlayabileceğiz. Umarım ki şu kamayı alırız. Hatta diyorum ya arkadaşlar, yani şu haberlerden, e, çıkan haberlerden bir sürü haber var. Stratejik ortaklıklar var, ülkeler var, taraftar token teklifleri var, yeni takımlar, sporlar var. Şu an bir tanesini açıklasalar Chiliz yöneticilerinden bir tanesi, biri şu formasyonu görüp bir açıklama yapsa açıkçası yani Chiliz uçmak için hazır, şurayı kırmayı bekliyor. Şuradan biraz destek almak istiyor. Hemen bir hacme bakalım. Evet, hacim biraz yeterli gibi duruyor açıkçası. Şurayı kırdığımız takdirde şu dışarıdan izleyen kişileri at-, alacağız. sıfır nokta kırk ikide emirleri bulan kişi, e, bekleyen kişileri alacağız. sıfır nokta otuz yediye emir atan kişileri alacağız. Onlar orada bekliyor. Chiliz'in düşmesini bekliyor. Chiliz eğer ki bu bölgeyi aldığı takdirde, bu bölgeyi aldığı takdirde arkadaşlar o dışarıdan izleyen tayfa, dışarıdan buradan izleyen tayfa oyuna dahil olacaktır. Buraya hacim olarak şuradaki gördüğümüz hacimler gibi bize de dahil olacaktır. Biz Chiliz'de roketleri hazırlayabiliriz. Onu söylemek istiyorum. Aynı zamanda arkadaşlar burada bir Elliott dalgası da var. E, yükselişi doğrulayan bir Elliott dalgası da var. Onu da çizmek istiyorum sizlere. Hemen bu Elliott dalgasını çizeceğim. <clears throat> Elliott dalgasında ise arkadaşlar hareket beş yönlü gerçekleşir ve bu beşinci hareketini tamamladı yani. Şu an biz beşinci hareketi tamamladık. Burada da A B C düzeltmesini yapmasını beklemeliyiz artık. A, B hamlesini yaptı. Peki C nereye kadar olur derseniz de C'de arkadaşlar şöyle göstereyim. Ben yayından önce e, ayarladım. Genelde arkadaşlar bunu A B eşittir C D formasyonundan yapıyorlar. O da yaklaşık olarak şöyle bulunuyor. Hemen onu da göstereceğim sizlere. Hemen hedefine bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu noktayı almam lazım. Bu lokasyonu almam lazım tam olarak. Bu da yaklaşık olarak sıfır nokta elli dokuz altmış aralığına denk geldiğini görmekteyiz. Yani A B C eşit A B C düzeltmesinde de bu noktaya kadar gelebilme potansiyeli olduğunu görüyoruz. İlk tepkinin alabileceği yer dediğim gibi. Bakın onu da bir daha göstermek istiyorum. Hemen buradan Chiliz'in şeyini açalım bir daha. Şunları bir sileyim. Hemen şuradan Fibonacci Retracement aracımı alacağım arkadaşlar. Şuradan Fibonacci Retracement aracımla birlikte bakalım hedeflerimiz nereye kadar gidebilecek. Hemen şuradan da almam gerektiğini düşünüyorum. Evet bakın sıfır nokta altmış aralığına denk geldiğini görüyorsunuz. Bu aralığı da aldığımız takdirde artık biz Chiliz için yani kesin olarak dönüşü aldığımızı söyleyebilirim. Yani ben şu düşen kamanın, bakın o kamayı bir daha göstereceğim. Kamayı bir daha göstereceğim. A B eşittir C D formasyonundan A B C düzeltmesini biz sıfır nokta altmışa kadar yapacağımızı düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani sıfır nokta altmış seviyesine kadar bu C formasyonu uzayacaktır. sıfır nokta altmışta bizim tepki yememiz olası. Eğer ki orayı da alırsak yani biz Chiliz'de gerçekten roketleri hazırlarız. bir dolar hedefini gerçekleştirmeye doğru emin adımlarla gideriz diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Gerçekten R S I durumu çok müsait. Hatta buna günlük R S I'dan baktığımız takdirde günlük R S I hala elli, yani yetmiş bile değil, aşırı E, alış bölgesinde bile değil, çok rahat. Haftalıktan baktığımız takdirde arkadaşlar haftalıkta gerçekten yetmişe kadar gevşedi. Hiçbir şey değil. Çok güzel duruyor arkadaşlar ya. Gerçekten çok güzel duruyor. Şurayı almamız lazım. Burayı aldığımız takdirde bakın şuradaki kapatma sıfır nokta elli bir üzerinde olursa, yani bir, bir saat on yedi dakika kaldı kapanışa. Saat yedide, akşam yedide kapanacak. Biz Chiliz'de roketleri bağlayabiliriz. Dediğim gibi çok güzel formasyonlar var. A B C D düzeltmesini yapabilir burada. Daha sonrasında yeniden uçuşa hazırlanır. Ben bunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım ki, umarım ki tekrardan şu bölgeyi, hatta açalım hemen. Hemen açalım. Şu bölgenin altına atmayalım arkadaşlar. Evet, hemen şurayı alalım. E, sıfır nokta kırk dokuz altı bir kapatma görmek istemiyorum. sıfır nokta kırk dokuzu aldığımızı herkese göstermemiz lazım. Burada arkadaşlar biraz takılabiliriz, konsolide olabiliriz. Çünkü şuradaki alttaki hacimlerin, buralara emir atan kişilerin sıfır otuz yedi, sıfır kırk ikiye emir atan kişilerin aramıza katılması lazım. Burada bakın hacim gittikçe artıyor. Bu artışı doğrulayabilmemiz için bir kapatma lazım. Burada kapatma yaptığımız takdirde biz Chiliz'de roketleri bağlarız. Ben bunu kesinlikle söyleyebilirim. Tom DeMark'a baktığım zaman Tom DeMark kırmızı dokuz saymış. Çok güzel. Hiçbir sorun yok. Kırmızı dokuzdan sonra hala artış meyilli. Hiçbir sorun yok. E-mail Ribbon'dan baktığım zaman E-mail Ribbon'ın iç içe girdiğini görmekteyiz. Bu da uçuşu doğruluyor. Yani uçacağım gideceğim diyor açıkçası Chiliz. Gerçekten uçacağım gideceğim diyor arkadaşlar. Chiliz'de çok kritik noktadayız. Hemen bir bakayım Bollinger Bandına baktığım zaman Bollinger Bandı'nın da ağzını yukarıya doğru kırmışız. Demiştik, demiştik ki hep bunu söylüyorduk. Bollinger Bandı daraldı, daraldı, daraldı. Bu patlarsa arkadaşlar bakın burada patlamıştı. Burada patlamıştı. Kaç vermişti kârı? Hemen bakalım. Hemen birlikte bakalım. Burada yüzde yedi yüze yakın bir kar verdi. Hadi buradan yüzde yedi yüz vermesin. yüzde üç yüz versin. O kaça denk geliyor? bir nokta sekiz, bir nokta dokuz dolarlara kadar gitme potansiyeli olduğunu görüyoruz. Bu Bollinger Bandı öldüm bittimlik noktasına geldi. Umarım ki Bitcoin piyasayı sallamaz. Bitcoin piyasayı sallamayıp onlar da biraz akıllılık yaptığı takdirde biz Chiliz'de gerçekten roketleri bağlarız arkadaşlar. Dediğim gibi şu haberlerden bir tanesini şimdi açıklasalar, bir tane takım ismi söyleseler biz daha da uçacağız, daha da gideceğiz. Yani Chiliz için gerçekten e, yani dönüm noktasında bir şeydiz arkadaşlar. Gerçekten o fotoğrafı göstermiştim ya size. Kar için en yüksek potansiyelde olduğumuzu söylüyordum ya arkadaşlar. Yani şu an o kar için en yüksek potansiyelde olduğumuz bölgeyi almak üzereyiz. Bakın çok güzel. Şu düşen kamayı kırmak üzereyiz. Bu düşen kamanın kırılımıyla birlikte hareket çok sertleşecek. O dışarıdan izleyenleri alacağız. Uçuşa hazırlanacağız. Roketleri bağlayacağız. Ay'a çıkacağız arkadaşlar diyerekten sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir zaman moralinizi bozmak yok arkadaşlar. Eğer ki Chiliz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.